Destur! Fatih Sultan Mehmed Han Hazretleri!
Mara Hatun, hoş geldiniz. Şehre sefa getirdiniz.
Sizi gördük, sefa bulduk sultanım. Fethiniz hayırlı olsun.
Sağ olasın. Var olasın. Sizler de hoş geldiniz sultanlarım. Öyle inanırım ki şehre gelişiniz muhakkak güzellikler getirmiştir.
Ben de geldim sultanım.
Şehzadem, benim aslan oğlum, yiğidim, sıhhatin yerinde midir?
Pekala sultanım. Bak, Mustafa da burada. O da küçük aslan.
Mustafa'm, oğlum, benim aslan şehzadem. İyi ki geldiniz. Bayezid, yoksa tüm payitahtı sen mi getirttin?
Yok vallahi ben değil. Validem getirdi.
Teşrif alayını gördüm. Maşallah ucu bucağı yoktu. Bu kadar debdebe niçin?
Sultanım, işittik ki şehirde büyük bir inşa ve ihya faaliyetine başlamışsınız. Payitahtın ustaları işlerinde hem mahir hem de nadirdir. İhtiyaç olur diye beraberimizde getirdik.
Âlâ.
Sultanım, siz şehri fethedip açtınız. Şimdi biz de isteriz ki elden geldiğince yaraları sarmaya yardımcı olalım. Şehri birlikte güzel kılalım.
İyi akıl etmişsiniz. Madem öyle, her biriniz şehrin bazı mahalleleriyle hususen ilgilensin. Mara Hatun,
Buyurun sultanım.
şehir düştüğünde zenginler ve güçlüler kaçıp gitmiş. Mensup olduğun dinin fukarası zorluk çeker. Sen Ortodokslarla bizzat ilgilen. Gıda ve barınma için gerekenleri şahsi hazinemden temin et.
Emredersiniz sultanım.
Siz de eksikleri, ihtiyaçları bir bir tespit edin. Sultani vakıflar kurun ki müminler bir vakit değil, her dem faydalansın. İmaretler, medreseler, mektepler, hayrat ihtiyaçlarını tespit edin.
Âlâ sultanım. Siz nasıl münasip görürseniz.
O vakit teşrifat bittiyse hasret giderelim. Yorulmuşsunuzdur. Aslanım, haydi.